Kadın, erkek, çocuk, genç, yaşlı, hatta tüm canlılara karşı merhametten ve vicdandan beslenmeyen bir yaklaşım şiddeti büyütüp yayılmasına neden oluyor. Bu bağlamda KADEM olarak bizler herkese karşı her türlü şiddeti reddediyoruz. Önceki yıllarda yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Mücadele Günü kapsamında Sen varsan şiddete yer yok, şiddete göz yumma, şiddete hakkın yok, cins var, cins var gibi kampanyaları düzenleyerek kadına yönelik şiddet sorununa dikkat çektik.
E, hapishanelere giderek, cezaevlerine giderek. Dolayısıyla aslında toplumun her kesimiyle bu şiddet konusunu konuştuk, masaya yatırdık ve bununla ilgili derinlemesine de bir araştırma yaptık. Yakın günlerde de inşallah araştırma raporumuz da çıkacak. Bu anlamda iki bin ikiden itibaren AK Parti iktidarları, daha öncesini şöyle bir hatırladığımızda kadına yönelik şiddet, kadına yönelik şiddetle mücadele kavramsal olarak bile dimağımızda yoktu ve böyle bir öncelikli konumuz yoktu. iki bin ikiden itibaren biz hem kadına yönelik şiddetle mücadele hem de her türlü yaratılmışa yapılan şiddetle mücadele noktasında büyük bir hassasiyet gösteriyoruz. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuda çok hassas ve bir mottomuz var. Kadına yönelik şiddetle mücadelede sıfır tolerans. Yani bizim bu alanda bir tolerans göstermemiz mümkün bile değil. Bir kadının insanlık onuruna yarışır bir şekilde yaşamasını, hayatını devam ettirmesini çok önemli görüyoruz. Şiddetin her türlüsüyle, yani bunu sadece fiziksel olarak sınırlandırmıyoruz. Şiddetin her türlüsüyle derinlemesine mücadele ediyoruz. KADES uygulaması İçişleri Bakanlığı'nın bir, bir uygulaması. Cep telefonunuza indiriyorsunuz ve herhangi bir şiddet olayıyla karşılaştığınızda hemen çok basit bir tuşla e, polise ulaşabiliyorsunuz ve çok kısa bir sürede en yakın polis noktası o e, yere intikal ediyor. E, ve Türkiye'de de bir buçuk milyondan fazla bir e, indirme e, oldu KADES'le ilgili. E, bence her platformda özellikle şiddetle mücadeleyi konuşuyorsak bu KADES'in uygulamasını da altını çiziyor olmak lazım.